Evet, tekrar birlikteyiz. Dalgalara devam. Süper olduğunuzdan, enerjinizin maksimum olduğundan ve birlikte soru çözmeye hazır olduğunuzdan eminim. Hemen başlayalım. Gergin ve türdeş yayda oluşturulmuş özdeş atmalar şekildeki gibi ilerlemektedir. Atmaların K ve L noktaları çakıştığı anda görünümleri aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Bakın çizelim. Yani K noktası buraya gelecekse şu gördüğünüz atma aynen bunun üzerinde şöyle bir pozisyon alacak. Çünkü K noktası burada, yarısı bu tarafta, yarısı bu tarafta. Burada çukur var, bir tane daha çukur var. O zaman burada iki tane çukur gözlenecek. Burada tepe var, çukur var. Bunlar birbirini sönümleyecek. Yani sıfır olacak. Hemen bakıyorum. Tabii ki A şıkkında mevcut. İkinci soru. İnce ve kalın yaylar ucuca eklenip gerilerek ince yayda şekildeki gibi ilerleyen bir atma gönderiliyor. İletileni ve yansıyanı. Arkadaşlar genellikle iletilme ve yansımada bir atma verilir ama burada iki tane verilmiş. Hiç önemli değil. Hemen başlayalım. İnce yay, kalın yay. Bir kere en kolay yerden başlayın. Bir atma nasıl gelirse gelsin öyle iletilir. İletilen gelen şekil ile daima aynıdır. Burada çukur gelmiş. Şuraya bir çukur geçecek. Buraya da bir tepe. Şöyle bir şık bulmanız gerekecek. Peki devam. İnce bir yaydan gönderilen atma daima buradan ters olarak döner. Yani ben buraya A B dersem B buraya çarptığında çukur olduğu için tepe olarak, A buraya çarptığında tepe olduğu için çukur olarak geri dönecektir. Evet, yine atmanın iletildiği bir soru. X, Y yayları ucuca eklenip X'te bir atma oluşturulmuş. Atmanın O'dan yansıyanı ve iletileni şekildeki gibidir. Hızlarını soruyor. Arkadaşlar hız birim zamanda alınan yoldu. Bakın atma buraya geldikten sonra bu tarafa iletilir ve bu tarafa yansır. Yani atmanın aslında ilk her iki yay için başlangıç noktası burasıdır. Bu yansıyan, bu da iletilen. Yansıyanın aldığı yol iki birim, x eşittir v çarpı t. Yani aldığı yol iki a eşittir vx çarpı t. İletilenin aldığı yol bir birim. O zaman a eşittir vy çarpı t. Bunların ikisini oranlarsam eğer aradığımız şık Edirne olur.
O noktasında birleştirilen X Y yaylarında O noktasına gelen atmanın yansıyanı ve iletileni verilmiş. Dalgaların hızları V bir, V iki, O'ya olan uzaklıkları D bir, D iki. Bakın yine aynı şekilde bana bunları vermiş. Yani burası iki x, burası x. Bu durumda bu atma kesinlikle daha yavaş, bu atma kesinlikle daha hızlıdır. O zaman kesinlikle bu ağır yaydan ince yaya gönderilmiş bir atma olur. O noktasında atma X yayından gelmiştir. Evet, X yayından gelmiştir. Ağır bir yaydan gelip aynen geri dönmüş. V iki büyük V bir, evet daha hızlı dedik. X yayı Y yayına göre daha kalındır olduğunu belirttik. Peki bunu da yan tarafa aldım. Ağır ve hafif iki yay O noktasında eklenip gerilerek ağır yayda şekildeki gibi ilerleyen atma oluşturulmuştur. Atmaların K noktası O noktasına geldiği anda, bakın bu nokta buraya geldiği an şu gördüğünüz atma hafif yaya geçmiştir. Hafif yaya bir atma tepe gelirse daima tepe iletilir. Bu şekilde diğer yaya geçmiş olacak. Nerede? Yukarıda değil. Ee, bu evet ama değil. Bu da değil. Neden? Bu iki şıkkı eledim. Hatta aslında ben burada direkt bu şıkkı da eleyebilirim. Neden? Çünkü bakın bu hafif yay, hafif yayda atma daha hızlı olacaktır. Daha hızlı olduğuna göre bu adam kesinlikle bir birimden daha uzağa gitmek zorundadır. Bakın bu da bir birim gitmiş. Bunlar zaten bir birimden kısa. Peki bu kısım kesinlikle doğru. Biz yine de şu kısmı gösterelim. Nasıl? Şimdi K noktası buraya geldiğinde şuradaki tepe burada olacak. Eyvallah. Sonra bunun bir kısmı aynen geriye doğru yansıyacak. Gelen ile yansıyan aynı yönde olacak. Çünkü ağır yaydan hafif yaya gönderilen atma aynen yansır. O zaman bir kısmı şöyle geri yansıyacak. Bunların ikisi tepe olduğuna göre birbirini güçlendirecek ve daha büyük bir tepenin oluşmasını sağlayacak. Diyor ki K L yayları O noktasından birbirine eklenerek K'dan bir atma gönderilmiş. Arkadaşlar atma buradan geliyor. Dedik ki atmalarda iletilmede gelen atma ile iletilen atma daima aynı taraftadır. Eğer bu adam çukursa demek ki kesinlikle gelen çukur olmak zorundadır.
O zaman bu adam çukur gelmiş ve bu adam hafif bir yay. Bu hafif bir yaydan çarpmış ve tepe olarak yansımış. Peki şimdi şıklara bakabilirim. Bu hafif, bu ağır bir yay. Peki bakalım. V bir büyük V iki diyor. V bir buradaki hızı, bu buradaki hızı hafif yayda daha hızlıdır. D bir büyük daha hızlı olduğu için daha fazla yol alır. Peki R ve R hakkında arkadaşlar bunları kesinlikle kıyaslamak yanlış bir ifadedir. Çünkü bunlar enerji ne kadar iletilip ne kadarı geri yansıdığını kesin olarak bilemeyiz. Sabit kuvvetle gerilmiş türdeş bir yayda aynı yaydan bahsediyor. T ve iki T sürede, evet o kısım biraz çıkmamış. T ve iki T sürede üretilen atmaların görünümleri hangisi kesinlikle olamaz? Hemen bakalım. Şimdi T sürede ve bu adam iki T sürede üretildiyse bu adam lambda, bu iki lambdadır. Niye? Aynı yay, hızlar aynı. Lambda eşittir V çarpı T. Hızlar aynı. O zaman üretilme süresi yüksek olanın, yani periyodu yüksek olanın dalga boyu yüksek olacaktır. iki lambdaya lambda, iki lambdaya lambda, iki lambdaya lambda. Peki buna bakalım. B ve C, B ve Edirne şıkları kaldı. iki lambdaya lambda ama bu lambdaya lambda, bu asla mümkün değil. İnce ve kalın yay sorusu. İnce yaydan gönderilen bir atma kalın yaya iletilecek. İnce yayda bir yansıyanı olacak. Yansıyan atmanın dalga boyu lambda bir. İletilen atmanın dalga boyu lambda iki. Arkadaşlar artık buna alıştınız. Gelen ile yansıyan aynı yayda olduğu sürece bunlar birbirine eşittir. O zaman lambda ile lambda bir birbirine eşit olmak zorundadır. Peki bu kalın bir yay, kalın bir yayda hız daima küçüktür. E, lambda eşittir V çarpı T, hızı küçük olanın dalga boyu da küçük olur. O zaman kalın bir yaydaki lambda iki dalga boyu kesinlikle küçük olmak zorundadır diyeceğiz. Cevap Ceyhan. Evet, ucuca eklenmiş üç tane yay, ucuca eklenmiş G L M esnek yayları.
K'daki hız, L'deki hız ve M'deki hız verilmiş. K'deki hız en büyük, M'deki hız en küçük. Bu bana kalınlık ve inceliklerini verir. O zaman bu adam en ince, bu adam en kalın yaydır. Şimdi K'den bir tane atma verilmiş. Buna göre L'den yansıyanı, M'den yansıyanı aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Şimdi ince bir yaydan kalın bir yaya gönderilen atma ters yansır. O zaman K'nin içinde şöyle ters yansıyacak ama tepe olarak geçecek. Ondan sonra da devam ediyorum. L, M'ye göre yine ince. O zaman yine burada ters yansıyacak ve burada aynen iletilecek. O zaman her ikisi de ters yansımış oluyor. Her ikisinde de ters yansıyan Adana şıkkında mevcut. Son sorumuzla birlikteyiz. Bir uca sabit, bir ucu sabit, diğer ucu serbest sarma, sarmal yay. Atma T sürede bir birim yol alıyor. Buna göre şekilde ok yönünde ilerleyen iki atma kaç T süre sonra ilk defa birbirini söndürür? Yine birim sayacağınız bir soru. Hemen üstüne yazıyorum. Bakın buradan başladım. bir buraya geldi. iki buraya geldi. Çarpıp geri dönecek üç. Peki üçü buraya mı yazacağım? Buraya mı yazacağım? Sabit bir uçtan ters döner. üç, dört, beş, altı, yedi. Bu kadar yeter. Geldim buraya. bir, iki, çarpıp geri dönecek üç. Peki üçü buraya mı yazacağım? Buraya mı yazacağım? Serbest uçtan aynen döner. üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın burada karşılaştılar. O zaman cevabımız altı olur. Arkadaşlar şimdilik sizin için seçtiğimiz soru tipleri bu kadar. Eminim ki dalgalarla ilgili bir sürü soru tipi var. Lütfen sizler de soru çözmeye devam edin. Bu kesinlikle yararınıza olacaktır.